Merhaba arkadaşlar, Wonderkid serimizin üçüncü bölümüyle on numara oyuncu önerileriyle karşınızdayım. İlk iki videomuzda forvet ve kanat oyuncularını inceledik. Bu videoda size her bütçeye göre, her takıma göre, her taktiğe göre ucuzdan pahalıya doğru on numara oyuncusu hazırladım. yirmi tane, yine yüzlerce oyuncunun içinden seçtim. Çok ciddi bir emek verdim. İlk iki videomuzda izleyicilerimiz çok güzel yorumlar yaptılar. Benim önerdiğim oyunculara ilaveten kendi keşfettikleri ya da videoda önerdiğimiz oyuncuları kullandılarsa ne şekilde kullandılar onları anlattılar. Çok faydalı iki içerik oldu. Her mevkiye bu listeyi tamamlayacağımı söylemiştim. Her mevkiye oyuncu önerilerimizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar videonun sonunda bu önerdiğim yirmi tane oyuncunun iki bin otuz profilini de ayrıca göstereceğim. Bu videodaki oyunculardan değeri on katına, yirmi katına, beş katına çıkan oyuncular var. Ee, sonuna kadar izlemenizi öneririm. Yani bu videoyu izledikten sonra aradığınız on numarayı bulamama şansınız sıfır arkadaşlar. Beğenip abone olanlara, yorum yapanlara çok teşekkür ederim. Siz de ilk defa izliyorsanız e, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen vaktinizi almadan yine videoya başlıyoruz. İlk oyuncumuz arkadaşlar Francis Onyeka. bir milyonluk bir oyuncu. on yedi yaşında Alman. Görüyorsunuz fizik olarak gelişme ihtiyacı var. Boyu uzun, gayet güzel. E, geliştiği takdirde çok iyi bir futbolcu olacaktır. Bakıyorum listeme. Değeri de arkadaşlar artacak. Potansiyeli yüksek bir oyuncu. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Gil Martins. Bu da arkadaşlar yine bir milyonluk bir oyuncu. Alternatif. Küçük takım kariyeri yapanlar için özellikle Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş kariyeri yapanlar da bunları alıp kiraya verebilir arkadaşlar. Her zaman anlattığımız gibi. Bu da potansiyelli. Gelişecek bir futbolcu, özellikle fizik olarak da gelişmesi lazım. Ucuz bir alternatif. Devam ediyoruz arkadaşlar. Rodrigo Mora. Bu da yine genç, fizik olarak gelişmesi gereken bir arkadaşımız. Bunların arkadaşlar potansiyelleri yüksek oyuncular. Bakıyorum listeme. Bir sonraki oyuncumuz Hugo Felix arkadaşlar. Bu da potansiyeli çok yüksek bir oyuncu, aldıktan sonra on katla on beş kat arası değeri artır, artacak bir futbolcu. Gördüğünüz gibi fiziksel olarak biraz eksiği var. Teknik olarak güzel, üst düzey, şu an bile iyi. Bu da sizi çok mutlu edecek. Çok kar getirecek. Kendiniz oynatmasanız bile bunu şimdi üç milyon dört milyon alıp iki sezon sonra üç sezon sonra otuz, kırk, elli, altmış belki yüz milyon eurolara satabileceğiniz bir futbolcu. Devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. Bu oyuncumuz Vasili Adzic. Bu da arkadaşlar yine potansiyeli çok yüksek bir futbolcu. Bakıyorum listeme. Bu da dediğim gibi potansiyeli yüksek. Boyu uzun. E, kafa toplarında da gelişebilir. Bitiriciliği gelişebilir. Kanatta belki faydalanabilirsiniz. İhtiyacınız olursa orta saha merkeze çekebilirsiniz. Yine kullanışlı. Şu an için ucuz maliyetli. Bakın iki bin yirmi üç tarihinde olabildiği kadar oyunu geçmiş tarihinden başlatıyorum ki oyuncuların en baz hallerini size gösterebilmek için. Bir de arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi oyuna ilk başladığınızda hiç transfer yaması yapmazsanız, örnek veriyorum. Hani Galatasaray kariyeri yapmak isteyenler belki transfer yamasını yapabilir. Osimhen gelsin, işte yeni transferler gelsin diye, ama Beşiktaş'ın mesela yeni transferleri çok kaliteli transferler değil. Fenerbahçe'de de mesela Amrabat'a falan çok ihtiyacınız yoksa e, en son transfer yamasını yapmayın ki bu Wonderkid oyuncuların çoğu transfer olmamış olsun. Çünkü bu oyuncular yeni transfer olduğunda alamıyorsunuz. Yeni transfer olduğu için kabul etmiyor.
Özellikle Galatasaray kariyeri falan yapmak istemiyorsanız, küçük takım kariyeri ya da başka şeyler yapmak istiyorsanız transfer yamasını yapmayın ki bu oyuncuları transfer olmadan önce yakalama şansınız olsun. Onu da söyleyeyim. Bu da çok potansiyelli bir oyuncu arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Devam edelim. Ee, Simon Bayabre arkadaşlar. Bu da yine ucuz bir alternatif. Gelişmesi gereken potansiyeli yüksek bir alternatif. Fransız, zaten Avrupa piyasasında olan bir futbolcu. Fizik olarak eksikleri var mı? Var ama daha on sekiz yaşında gördüğünüz gibi. Bu da gelişecek ve en az üç dört kat, belki on kat size para kazandıracak bir futbolcu. Tekrar söyleyeyim, iki bin otuzdaki profillerini, e, ne kadar oynamışlar, ne kadar sakatlanmışlar, ne kadar değere çıkmışlar, kaç milyon transfer bütçeleri görmüşler. Hepsini göstereceğim. Devam edelim. Bir sonraki oyuncumuz Alin e, Listiana diye okuyalım. on yedi yaşında Alman, kanatta da oynayabiliyor, orta sahada da oynayabiliyor. Yine yüksek bir potansiyelli, sol ayaklı, bakın bir seksen boyu var. Kafa toplarında biraz zayıf ama, e, fizik olarak gelişebilecek potansiyeli yüksek bir futbolcu arkadaşlar. Bakıyorum. Bu da yine potansiyelli bir oyuncu diyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Facundo Farias. yirmi bir yaşında, Inter Miami'de üç dört milyona belki daha ucuza alabilirsiniz. Teknik olarak bakın şu an olmuş. Teknik olarak bir eksiği yok. Fizik olarak da bir tık daha üstüne çıktığı zaman direkt arkadaşlar bakın üç büyüklerde direkt oynayabilecek bir oyuncu. Boyu kısa biraz. Yani kanat ve on numara olarak iş görür. Üstüne de koyar arkadaşlar. Birer tık bazı özellikleri atsa zaten bunu Avrupa'ya getirdikten sonra mesela Galatasaray'a getiriniz diyelim. Bir iki sezon oynattınız. Hemen çok yüksek karlara bunu satabilirsiniz. Bir sonraki oyuncumuz arkadaşlar Christian Volpato. İtalyan, yirmi yaşında. Bu da arkadaşlar potansiyelli, bakın bir seksen yedi boyu var. Kafa vuruşunu biraz geliştirmesi lazım. Fizik olarak iyi durumda. Biraz daha gelişebilir tabi. Teknik olarak iyi durumda. Yani aslında oynatmaya hazır bir futbolcu. Uygun maliyetli bir futbolcu. Üç büyüklerde olabilir. Anadolu takımlarına deneyin. Avrupa'da küçük takım kariyeri yapanlar deneyebilir. Bu fiyata gerçekten çok iyi bir futbolcu. Kanat, on numara, sol ayak, bitirici ara pas. Güzel arkadaşlar yani. Direkt kullanılabilecek oldukça faydalı bir futbolcu. Bakıyorum listeme. Bir sonraki oyuncumuza geçiyoruz. Kilian Sak arkadaşlar on yedi yaşında, yine genç bir Alman futbolcu. Orta saha on numara, Kanada'da evrilecek belli. bir yetmiş dört boy, sağ ayaklı, fizik olarak gelişmesi gerekiyor. Teknik olarak iyi. Çok genç olduğu için arkadaşlar mutlaka bu da gelişecek, üzerine koyacak. Size, e, aldığınızın iki katı, üç katı, belki on katı para getirecek bir oyuncu. Devam edelim. Giannis Konstantelias, bu da Yunan. İstanbul'a benzer bir isim koymuşlar yine soy isimlerine.
Anca isim koyarlar zaten. Devam edelim arkadaşlar. on numara kanat oynayabilen bir futbolcu. dört beş milyona almaya deneyebilirsiniz arkadaşlar. Belki daha ucuza. Driblingi yüksek bakın. İlk kontrolü yüksek. Tekniği yüksek. Özel yeteneği yüksek. Serbest vuruşu zayıf, belki gelişebilir yeteneğinden dolayı. Yani bu da sağ ayaklı, diğer ayağı da gelişebilir belki. Bakalım, potansiyeli olan bir futbolcu, faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ha, çok para isterlerse de almayın. Diğer alternatiflere bakın. Bu da listemizde olan bir futbolcu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Valentin Carboni, Arjantinli. Bakın fizik olarak hızlı. on dokuz yaşında olmasına rağmen şu on beş on altıya da çıkabilir. bir seksen beş boyu var. Kafa toplarında da gelişirse forvette bile faydalanabilirsiniz. Yeri geldiğinde şöyle bakın, bitiriciliği yüksek arkadaşlar bakın. Şutu var. Bu da kesinlikle tavsiye ettiğimiz bir oyuncu. Potansiyeli yüksek arkadaşlar. Bu oyuncu arkadaşlar size şöyle bir ipucu vereyim. on beş katla yirmi kat belki daha da fazla üstüne koyabilecek futbolcu. Mutlaka iki bin otuz profilini de görün videonun sonuna doğru. Kesinlikle öneriyorum. Şampiyonluğa giderken ya da şampiyonluğa gidecek takımı kurarken bu tip oyunculara kesinlikle ihtiyacınız var. Ayrıca sol ayaklı. Bu arkadaşlar Kuzeyli Haraldsson, İzlandalı, görüyorsunuz. Zaten fotoğraf her şeyi anlatıyor. Tam bir İzlandalı. Fizik olarak dayanıklılığı bakın çok yüksek. Çünkü adamlar balina yiyor arkadaşlar. Bizim gibi değil yani. Bizim gibi ekmek yemiyor. Balina yiyor. Zaten profil her şeyi gösteriyor. Kesinlikle almanız gereken önerdiğimiz futbolcu, kararlılığı yüksek, fizik olarak iyi, teknik olarak iyi, zihinsel olarak iyi. bir seksen boyu var. Verkaç yapıyor. Tribüne oynuyormuş. Bu mentorluk ekibinde profesyonel oyuncularınız varsa bu belki düzelebilir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buna siz zaten üç dört tane de özellik eklerseniz potansiyeli yüksek bir oyuncu. Bir sonraki oyuncumuza geçiyoruz arkadaşlar. Mastantuono, on altı yaşında, Arjantinli, henüz çok genç. Görüyorsunuz bakın kanat oynayabiliyor. on numara oynayabiliyor. Belki ileride merkeze de evrilebilir. bir yetmiş dokuz boyu var. Fizik olarak da gelişir. Henüz on altı yaşında olduğu için alabiliyorsanız alın arkadaşlar. Kesinlikle bunu da tavsiye ediyoruz. Potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Bir sonraki oyuncumuza geçelim arkadaşlar. Can Uzun. Arkadaşlar özellikle Türk olduğu için bitiriciliği, driblingi, tekniği çok üst düzey. Türk olduğu için de pozitif ayrımcılık yapalım. Hem zaten yerli oyuncuya da ihtiyacımız var. Bireysel yetenek kullanır. Topla beraber koşar. Tam bir arkadaşlar merkezden delici bir oyuncu yani. Ben kendim daha önce kullanmadım. Bunun bir benzeri vardı arkadaşlar. Yine gurbetçi. Mert Kömür. Onu kullanmıştım. O da faydalıydı. Daha iyisini alınca yedeğe çektim. Bu da iyi. Mert Kömür bu listede yok ama onu da Türk listesinde yapacağım. Orada önereceğim. Bu arkadaşı da kesinlikle arkadaşlar merkezde de bakın kullanabilirsiniz. Oyun kurucu olarak derin oyun kurucu yapabilir belki. Karar alması gelişirse biraz daha derin oyun kurucu olabilir. Mezzala yapabilirsiniz belki.
E, denemedim ben Mezzala'da. Daha sonra forvete bunu sahte forvet olarak kullanan olabilir. Taktiksel bakın elinizde güçlendiriyor yani. Çünkü farklı şeyler deneyebileceğiniz bir futbolcu. Boyu da uzun olduğu için yani sizin elinizi özellikle farklı taktikler deneyenlerin elini mutlaka rahatlatır. Yerli oyuncu olduğu için de yabancı sınırında rahat edersiniz. Onu da söyleyeyim. on dört yabancı ile oynuyorum kariyerimde. Bazı arkadaşlar sormuştu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Can Uzun'u da kesinlikle alın. Bu da on kat belki yirmi kat değeri artacak bir futbolcu. Mutlaka kar edersiniz. Bir sonraki oyuncumuz Junior Kroupi arkadaşlar. Bu da müthiş bir futbolcu. Potansiyeli çok yüksek bir futbolcu. Henüz on sekiz yaşında. Özellikle bütçeniz varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Teknik olarak da fizik olarak da üstüne koyan sizi tek başına arkadaşlar bakın. Diyelim ki Galatasaray kariyeri yapıyorsunuz. Bütçeniz kısıtlı. Şunu diyelim ki on beş milyon euro verdiniz, aldınız. iki sene üç sene geçti. Gerçi Galatasaray'da Beşiktaş'ta bunlar yüz milyon yüz elli milyon euroya çıkmıyor. kırk elli milyon euroya kadar çıkıyor. Orada kalıyor. Ama bazen gelen teklifleri pazarlıkla yüz milyon euroya kadar çıkarabiliyorsunuz. Mesela herkes bunu yaşamıştır. İşte Galatasaray'da bazı oyuncuları satmışlar. Bazı arkadaşlarımız. Ben mesela Semih'i belki elli kez teklif geldi. Bu tekliflerin bir tanesini yüz milyona kadar çıkardım. Pazarlıkla reddettim daha sonra. Bazen de elli altmış milyon istiyorsunuz. otuz milyon gelen teklife. Vazgeçiyor teklif yapanlar. Ama Avrupa kariyeri yapıyorsanız mesela örnek veriyorum. Sevilla kariyeri yapıyorsunuz. Bunu aldınız. iki yüz milyona satabilirsiniz. Yani tek başına şuradan kazandığınız para size Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak bir takım kadrosu kurmanızı sağlar arkadaşlar. Bunun gibi üç dört tane transfer yapsanız. Türkiye'de de mesela bunu bir oyuncudan yapamazsınız. Bunu mesela on beşe alırsınız. kırk beş, elli, altmış, yetmişe satarsınız. Bunun gibi dört beş tane oyuncu alıp sattığınızda Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya oynayacak bir takım kurarsınız. Onun için bu oyunculara ihtiyacınız yoksa bile alın, kiraya verin. İlk on bir oynatma garantisiyle. Zaten iki sene üç sene sonra bunlar birer tık ikişer tık attığı zaman şu özellikler zaten dünya çapında topçu oluyor. Devam edelim. Victor Hugo Göztepe kiralamış Fluminense'den. Arkadaşlar Göztepe'yi de tebrik ediyoruz. on bir milyon euroya kurdukları takımla Beşiktaş'a dört tane attılar. Ee, Beşiktaş için kötü ama Göztepe güzel bir örnek. Scout takımı işte biz oyunda yaptığımızı adamlar gerçekte yapmış. Tebrik ediyoruz. Bu oyuncuyu da bulmuşlar, almışlar. Bakın oyuncuda yok yok yani fizik, zihinsel, teknik, boy, kafa vuruşu, şut, her şey var arkadaşlar. Bunu da tavsiye ediyoruz. Verkaç yapıyormuş. Birkaç daha özellik eklerseniz müthiş bir topçu olur ve kullanırsınız yani. Bir sonraki oyuncumuza geçelim arkadaşlar. Noah Darvich on yedi yaşında, Barcelona'da profesyonel kişilik, bir seksen dört boy, sol ayaklı, bitirici pas deniyor, falso veriyor, yetenek kullanıyor. Topla beraber koşuyor. Bitirici ara pas arkadaşlar. Yoksa da ben on numaraya ve orta sahalara kesinlikle ekliyorum. Bazen kanatlara da ekleyebilirsiniz. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Verkaç da olabilir. Bir arkadaş ikisi beraber olur mu demişti. Hani hem verkaç hem bitirici pas ne alaka demişti. Bence olur arkadaşlar.
Yani hangi pozisyonda hangi özellik uygunsa onu kullanır. Yani oyuncu verkaç da yapsın, ara pas da yapsın. Iniesta mesela ikisini de yapıyordu yani. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da müthiş bir futbolcu yine. Potansiyeli çok yüksek. Simeon Pafundi arkadaşlar. Bu da yine potansiyeli çok yüksek. bir altmış altı boy. Ben önermiyorum kullanmanızı. Alıp kiraya verin ve daha sonra satın arkadaşlar. Bu kısa boylu oyuncuları ben tavsiye etmiyorum. Duran top savunmasında zafiyet yarattığı için. Ama e, kullanmak isteyen varsa kullanabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son oyuncumuz Fermin Barcelona'dan. Kanat, on numara, merkez orta saha. Her türlü yerde oynayabiliyor. Sağ ayaklı, boş alanlara koşu yapıyor. Bu da bakın arkadaşlar güzel bir özellik. Bunu da ekleyebilirsiniz. Bitirici ara pas, verkaç. İki kanattan ceza sahasında kat etmesi arkadaşlar. Kanatta oynayan oyuncular için. Mesela dört iki üç bir oynuyorsunuz ama kanatta oynayan oyuncuları kanat forvet yapıp içeri kat ettiğiniz zaman aslında dört üç üç oynuyorsunuz. Bekler de ileri çıktığı zaman üç tane forvetiniz. Bekler de ileri çıkıyor. Orta sahanızda zaten taktik videosunda bahsettim. Yani dört iki üç biri dört üç üçe evirebiliyorsunuz. Savunma yaparken de savunma yapmak istediğinizde alan daraltıp orta sahada rakibi karşıladığınızda savunma da yapabiliyorsunuz. Bu da taktik videomuza bir gönderme olsun buradan arkadaşlar. Bu oyuncuyu da öneriyoruz. Ben kendim almaya çalışmıştım. Beşiktaş kariyerini alamamıştım. Bir sonraki Galatasaray ve Fenerbahçe kariyerlerinde tekrar deneyebiliriz. Görüyorsunuz ciddi bir emek var ve çok faydalı oyuncular var. Bu oyuncuları siz kendiniz aldıysanız, kullandıysanız, daha iyilerini biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Videoyu izleyen diğer izleyicilerimiz de faydalansınlar. Mesela bir Trendyol'dan bir ürün alırken de bakıyorsunuz yorumlara faydalanmışlar mı, faydalı mı olmuş, kötü mü olmuş. Yorumlar size çok işinize yarıyor. Bu videoda da mesela bir futbolcu baktınız çok alternatif sunuyoruz. Hangisini alsam diye kafası karışıyor bazen izleyicilerimizin. Yorumlarda en çok hangisinden faydalandığınızı yazarsanız izleyenler faydalanabilir. Yani soru sorabilirsiniz. Ben cevap veririm. Diğer izleyicilerimiz cevap verir. Güzel bir etkileşim olur. Kendi adınıza da faydalı olur. iki bin otuz profillerini de şimdi bunun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi iki bin otuz kariyerine geçtim. Oyuncuları tek tek sıraladım. Videomuza başlıyoruz. Francis Onyeka arkadaşlar. Diyeceksiniz ki değeri niye artmadı kardeşim? Bize niye gösteriyorsun madem? Gördüğünüz gibi oyuncunun profilinde aslında bir sıkıntı yok. Oyuncunun arkadaşlar sorunu ne? Oyuncunun sorunu oynamaması. Bir maç oynamış iki bin yirmi üçte, yirmi dörtte sıfır, yirmi beşte on bir maç. Yani oyuncu toplam otuz sekiz maç oynamış. Bir sezonda oynaması gereken maçı yedi sezonda oynamış. Peki sakatlanmış mı? Ağır sakatlığı da yok arkadaşlar. Oyuncu oynamadığı için ilerleyememiş. Aslında bu oyuncu oynasaydı şu değerler bakın fena değil. Yani birer tık atsa zaten bu oyuncu yirmi otuz milyonluk topçu olurdu. bir seksen yedi boyla oyuncu heba almış. Bu yüzden yine de koymak istedim. Siz bu oyuncuyu oynatırsanız bakın. iki bin yirmi üçte yirmi beş maç, şurada otuz maç, şurada otuz maç oynasaydı bu topçu emin olun çok başka yerlerde olurdu. Alıp faydalananlar varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. Diğer arkadaşlara da faydalı olur. Devam ediyoruz. Gil Martins. Bu da arkadaşlar bakın yine aynı benzer ümit vaat eden bir profil, işe yarayacak bir profil.
Boşa çıkmış. Bakıyoruz yetmiş iki maç toplam oynamış. Bunu da arkadaşlar Porto B takımında oynatmışlar. Büyük takımlarda bu tip şeyler oluyor bazen. Bakın topçu heba olmuş. Sakatlık geçmişine bakıyoruz. Sakatlık geçmişte temiz. Oynamadığı için gelişememiş. Tabii ki biz kaçırdık mı kaçırmadık arkadaşlar. Teklifimizi yaptık. Kariyeri ileri sarmadığımız için şu anda bunlar gelmiyor. Bunlar gelirler. Ben bunları satarım arkadaşlar. Tony Cook affeder mi? Affetmez. Mesela bunun gibi bir örnek şunu vereyim. Gedson Fernandes arkadaşlar ben kırk milyon euroya sattım. yüzde ellisi Benfica'ya gitmişti payın. Daha sonra iki sezon sonra bu Araplardan tekrar boşa çıkmış. Ben bunu bedavaya tekrar aldım. altı ay sonra bir daha on dokuz milyona tekrar sattım. Yani sattığınız oyuncuyu bile bedava geri alabilirsiniz arkadaşlar. Bu tip fırsatları kaçırmayın. Bakın video çekerken yakaladık. Alırız. Ben bunu en az on milyona satarım. Hatta belki bir sene kiraya veririm. altı tane yirmi iki yaş üstü oyuncu kiraya verme hakkımız var. Belki on beş yirmi milyona bile satarım. Onu da gösteririm size. Devam ediyoruz. Rodrigo Mora. Bu da arkadaşlar aynı şekilde bakıyoruz kariyer istatistiklerine. yetmiş üç maç. Yine bu da oynamamış arkadaşlar. Oynamadığı için gelişememiş. Devam edelim. Hugo Felix. Hugo Felix de arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz. Profili zaten teknik olarak üst düzey. Fiziksel olarak iyi. Kariyerine bakıyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş iki maç oynamış. Gördüğünüz gibi oyuncu gelişim göstermiş. Aslında şuralarda biraz daha fazla oynasaymış. Şu iki bin yirmi dört yirmi beşte şu B takımda değil de Az takımda oynasaymış. Bundesliga ikiye gitmeseymiş daha da farklı bir kariyer olabilirmiş bence. Sakatlık geçmişini gösterelim. Sakatlık geçmişi tertemiz. Şu an bile elli milyon euro ise arkadaşlar doğru düzgün oynasa bu oyuncu çok daha farklı yerlere gelir. Kesinlikle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. üç milyonluk bir oyuncu bakın elli milyona çıkmış. Siz bunu daha iyi oynatsaydınız yüz milyonda olabilirdi. Devam ediyoruz. Vasilij Adzic dedik. Bu da arkadaşlar yine profil olarak bir sıkıntısı yok. Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Fener'de iş yapabilecek özellikler. Bakıyoruz. Neden tutuk kalmış? iki yüz on maç oynamış. Şuraya bakıyoruz. Juventus bunu alt takımına göndermiş. U yirmi üç. Şurada yine alt takıma göndermiş. Şurada yine alt takıma göndermiş. Burada yine alt takıma göndermiş. Bu da doğru düzgün bir takımda oynasaydı mutlaka üstüne koyardı arkadaşlar. O yüzden gelişememiş diyoruz. Sakatlık geçmişini de gösterelim. Sakatlık geçmişinde de ciddi bir şey. Şurada bir kalça sakatlığı üç ay. Onun dışında pek bir şey yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Simon Bavabre yedi nokta sekiz milyon euro serbest kalma transfer listesine koymuşlar. Bazen serbest kalmalar da bu şekilde gözüküyor. Profil olarak biraz üstüne koymuş. Sakatlık geçmişine bakıyoruz. Ağır sakatlık beş hafta iki ay. Onun dışında ara ara sakatlıklar olmuş. Yani daha iyi bir kariyer olur muydu? Olurdu. Alıp kiraya verilebilir. Faydalanabilir. Küçük takımlar için güzel olabilir.
Hızı falan fena değil bakın. Geçiyoruz. Bu da bir alternatif. Adin Licina dedik arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi yirmi milyon değere ulaşmış. Bakıyoruz yüz elli altı maç oynamış. Bunu da altyapıda oynattıklarından dolayı bence asıl takımda maç oynama eksiği var. Büyük takımda oynama eksiği var. Ona rağmen yine güzel bir gelişim göstermiş. Bir tek ağır sakatlık, kol kırığı, düşük ihtimalle bir sakatlıktır bu da. altı hafta. Onun dışında pek bir şey yok. Şurada bir üç haftası falan var. Bu da yine değerini arttıran, faydalanabilecek bir futbolcu bakın. Yani yirmi dört yaşında altı sene oynayabilir. Devam ediyoruz. Facundo Farias arkadaşlar on bir milyon değere ulaşmış. Fizik olarak, teknik olarak, zihinsel olarak güzel. Bakıyoruz ne kadar oynamış, ne yapmış. iki yüz seksen yedi maç oynamış. Gayet güzel. altmış yedi gol, on dokuz asist. Bakın hiç bu Avrupa'ya gelmemiş. Çocuk Avrupa'ya gelseydi bunun iki üç katı, belki çok daha fazla değerlere ulaşabilirdi. Bakın şu profili Roma'dan, Tottenham'dan almaya çalışsanız, yani bakın arkadaşlar istiyorsanız Tottenham'dan, Liverpool'dan şu profile bakarsanız şurada bir sıfır fazla olduğunu görürsünüz yani. Özelliklere göre bu fiyat gayet uygun. Sakatlık geçmişine baktık mı? Bakalım hemen bir. Ağır sakatlık yok. Bu da temiz bir profil. Geçiyoruz arkadaşlar. Christian Volpato. Bu da on milyon değerde kalmış. Bakıyoruz. Aslında özellikler fena değil. Fizik olarak biraz daha gelişse daha iyi olurmuş. Bakıyoruz. Bu da İtalya'da yüz yirmi yedi maç. Şöyle bakalım. Şuralarda bakın gelişmesi gereken zamanlarda az oynamış. Bundan dolayı bir yerde tutuk kalmış. Şurada bir altı hafta sakatlık. Yine oynama eksiği olduğundan dolayı diyoruz arkadaşlar. Bu da tavsiye edilen bir futbolcu. yirmi dört yaşında Alman Kilian Sak on milyon değerde kalmış. Bakıyoruz. Oynamış aslında ama altyapı takımlarında biraz oynamış. Daha sonra yani yine tam oynamamış arkadaşlar. iki bin yirmi sekize kadar zaten yirmi sekiz otuz maça yaklaşamamış. Yaklaştı da altyapı takımı. Ondan dolayı oyuncu hatta hiç sakatlık yok arkadaşlar bakın. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu oyuncuyu. Hiç kısa süreli sakatlık da yok. Şunu çok az görürsünüz yani. Alıp kiraya verip ya da kullanabilirsiniz. Bu da böyle bir oyuncu. Yunan'a geldik arkadaşlar. yirmi iki milyona ulaşmış. Bakalım iki yüz on altı maç, otuz altı gol, on dokuz asist. Bakıyoruz. Şurada arkadaşlar bakın düzenli olarak oynamış. Yani istikrarlı bir futbolcu. Fazla denize girmenin, yüzmenin etkisi bunlar. Yüzmeyi iyi bilirler biliyorsunuz. Gayet güzel arkadaşlar. İki tane ağır sakatlık iki bin yirmi beşte üst üste gelmiş biraz. Onun dışında pek bir sakatlığı yok. Kar getirecek, gelişecek bir futbolcu. Valentin Carboni yüz altmış milyon değere çıkmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir yıldız olmuş. Üst düzey orta saha zaten. Fizik olarak çok üst düzey, boyu uzun demiştik zaten, bitiricilik çok gelişmiş. on numara diye anlattık. Bakın forvete dönmüş. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. on numara kullanabilirsiniz. Belki kanat kullanabilirsiniz. Sol ayaklı, ters ayaklı kanat oynatan oyuncular olabiliyor. Ters ayaklı kanat sevenler olabiliyor. Ama kanat forvet bu bitiricilikle bence kanat forvet de olabilir.
Teknik üst düzey, gerçekten müthiş bir forvet olmuş. Bakalım sekiz milyon iki bin yirmi dörtte sekiz milyona almışlar. Ve arkadaşlar bakın yirmi dörtte yirmi üçte falan çok oynamamış oyuncu. Yani genç yaşlarda da çok oynamamış. Hatta yüz yirmi sekiz maç bu oyuncu için düşük. Yani şu oyuncu belki de Avrupa kariyeri yapsanız mesela şu oyuncu iki yüz maç oynatmış olsanız belki de zaten dört buçuk yıldız olacak ve iki yüz milyon euroyu da geçecek yani. Potansiyel gördüğünüz gibi çok büyük. Merkezden bindirme yapma da güzel bir özellik. Topu sol ayağına sağ ayağına alması çok önemli değil. Merkezden bindirme yapması güzel. Offside'e yakalanmaması iyi olur. on numarada oynasaydı ara pas yapması, verkaç yapması iyi olurdu. Forvet'te de işte kaleciyi çalımlama, topun dibine girme, işte aşırtma, bu tip şeyler faydalı olabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hakan Arnar Haraldsson. Pardon, şunun sakatlık geçmişine baktık mı? Sakatlık geçmişi tertemiz arkadaşlar bakın. Çok güzel. Kesinlikle bu oyuncuyu tavsiye ediyorum. Özellikle sakatlık geçmişinden dolayı. Çünkü çok büyük bir dert sakatlık. Devam ediyoruz. İzlandalı. Bunun sakatlık geçmişi de temiz olmalı arkadaşlar. Ee, ağır sakatlık yok. Kariyer geçmişine bakıyoruz. iki yüz kırk iki maç bakın. Balina yiyor dedik. Dayanıklı dedik. Gerçekten adam iki yüz kırk iki maç oynamış. on dört kez maçın adamı, yirmi beş asist, kırk sekiz gol. Bakıyoruz. Gençken de zaten oynamaya başlamış ve istikrarlı bir şekilde oynamış. Fizik zaten üst düzey dedik. Potansiyeli yüksek dedik. Gerçekten de adam hakkını vermiş. Mastantuono bu da otuz milyona ulaşmış. dört yıldız arkadaşlar. Fizik olarak üst düzey, sol ayaklı. Öngörülemez orta saha oyuncusu diyor. Bitirici ara pas, uzaktan şut. Sağ kanattan içe kat etmesi gayet güzel. Henüz yirmi üç yaşında. Kesinlikle önerdiğimiz bir futbolcu. Potansiyeli yüksek bir oyuncu. Kariyer istatistiklerine bakıyoruz. seksen dört maçı var henüz. yirmi üçte, yirmi dörtte, yirmi beşte oynamamış bakın arkadaşlar. Oynamamasına rağmen bu oyuncu bu şekilde. Bir de şunu yirmi üçte, yirmi dörtte, yirmi beşte, yirmi altıda otuzar maç oynattığınızı düşünün. Bu oyuncu makine gibi bir şey olur arkadaşlar bakın. Bir ağır sakatlığı var. O da dört hafta. Bir de şurada dört haftası var. Olabilir arkadaşlar. Canı sağ olsun. Nazar değmiştir diyelim yani. Arjantinli. Messi'nin köylüsü gerçekten Arjantinli olmanın hakkını vermiş. Can Uzun kırk yedi milyon serbest kalma maddesi vardı. Pardon, transfer listesindeymiş. Direkt serbest kalmaya gidiyor aklım şunu şöyle görünce. bir seksen altı boy. Bakalım. iki yüz altmış maç arkadaşlar. Asıl makine işte Türk. Görüyorsunuz yani. iki yüz altmış maç, elli dokuz gol, otuz bir asist ve bunlar hep büyük takımlarda. Şuraya bakıyoruz. Bundesliga ikide bir on beş maçı var şurada. Onun dışında Championship'te oynamış. Nürnberg'den gitmişti on milyona. Görüyorsunuz beş x yapmış. Daha da yukarı gidebilir. Potansiyeli yüksek bir futbolcu dediğimiz gibi merkez, forvet, kanada da evrilebilir. Zorda kaldığınızda oynatırsınız. on numara çok kullanışlı bir futbolcu. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Sakatlık geçmişine bakalım. Bir ağır sakatlık dört hafta. Gerisi temiz arkadaşlar.
Junior Kroupi yüz altmış milyon. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu da çok makina. Sakatlık geçmişine bakıyoruz. Ağır sakatlık iki tane dört hafta. Onun dışında temiz. Bakıyoruz şöyle yüz yetmiş dokuz maç on iki milyona Napoli'ye gidiyor. Daha sonra bakın otuz maç, otuz beş maç, otuz iki maç düzenli oynuyor. Gayet güzel bir profil. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bir sonraki oyuncumuz Victor Hugo Göztepe'ye gelmişti. Bakın. Ama burada Göztepe yok. Niye yok arkadaşlar? Çünkü bu kariyere başladığımızda transfer yaması falan yapmamıştık. Bunda tabii Göztepe geçmişi gözükmüyor. Ama öbür kariyeri yeni açtığım için ve en son transfer yamasını yaptığım için oyuncu da transfer dönemi kapanırken Göztepe'ye geldiği için onda Göztepe'ye gelmiş. Ama burada öyle bir şey gözükmüyor. O yüzden şaşırmayın diye söylüyorum. iki yüz on üç maçta oynamış, elli yedi gol, yirmi beş asist. Hep Brezilya'da. Bu oyuncu Avrupa'ya geldiği zaman arkadaşlar değeri üçe katlar. Bilginiz olsun. Kesinlikle tavsiye ettiğimiz bir futbolcu. Merkezde de faydalanabilirsiniz. Forvet'te de, orta sahada da verkaç yapıyor. Topu sol ayağına alır diyor. Buna iki üç tane daha özellik eklemenizi ben tavsiye ediyorum. Ne yapabilirsiniz? Bitirici ara pas deneyebilirsiniz. Uzaktan şut deneyebilirsiniz. Serbest vuruş üzerine geliştirme yapabilirsiniz. Topa falso verme yapabilirsiniz. Yani bu tip şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Maçın temposuna yön verme falan, oyunun atan yönünü değiştirme yapabilirsiniz. Boş alanlara koşu yapma, merkezden bindirme yapma, bunları ekleyebilirsiniz. Noah Darvich arkadaşlar bakın yüz otuz beş milyonluk bir futbolcu. Fiziksel olarak çok üst düzey, teknik olarak çok üst düzey bakın. Yani anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz diyor ya. Bu da öyle bir futbolcu. yüz otuz altı maç ki daha çok oynasa iki yüz milyon da olurmuş. Bakın şu iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı dönemleri zayıf. Ona rağmen çok üst düzey bakın iki milyona transfer olmuş, on milyona transfer olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. dört hafta bir ağır sakatlığı var. Onun dışında temiz. bir seksen altıda boy olması çok güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Simeone Pafundi. Bu da kısa boylu, etkili, pırpır bir oyuncu. Bakıyoruz. iki yüz otuz dört maç gayet güzel. kırk bir gol, kırk bir asist. Sakatlık geçmişine bakıyoruz. İki tane ağır sakatlığı var. Onun dışında diğer sakatlıkları az. yirmi beş yaşında gayet güzel bir profil olmuş arkadaşlar bu da. Fermin son oyuncumuz seksen milyonda kalmış. Bakıyoruz neden seksen milyonda kalmış. yüz yetmiş altı maçı var. elli altı milyona City'ye gitmiş. Daha sonra e, Marsilya'ya geri dönmüş elli beş milyona. City çok temiz kurtulmuş yani. bir milyon zarar ederek bir de kiralık vermiş. Aslında zarar da etmemiş. Sakatlık geçmişi tertemiz. Yakalayabilirseniz bunu da mutlaka alın arkadaşlar. Kullanışlı bir futbolcu. Kanat, orta saha, on numara. Belki forvet, sahte forvet özellikle dört dört iki falan oynayanlar için.
Şuralarda kullananlar için iş yapabilir. Bu şekilde bir videoydu arkadaşlar. Beğenip abone olursanız, yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videomuz büyük ihtimalle orta saha oyuncuları olacak. Daha sonra stoperler, bekler, kalecilerle devam edeceğiz. Daha sonra da Türk Wonderkid listesi yapacağım. Ondan sonra da siz ne isterseniz onları yapmaya devam edeceğiz. Kariyer videoları da gelecek. Her türlü rehber de gelecek. F M yirmi beşin de videoları gelecek. İstediğiniz içerikleri de yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.